Üçüncü lig terfilerine katılma hesapları yapan Gençler Gücü araba yatağı engelini üç sıfırla geçmeyi başardı. Gençler Gücü'nde alınan üç puanın sevinci yaşanırken teknik direktör Sadri Güller hedeflerine ulaşmak için bu tür maçlarda puan kaybetmemek zorunda olduklarını söyledi.
Gençler Gücü hedefine ulaşmak için gün sayıyor. Gençler Gücü son maçında araba yatağı engelini üç golle geçmeyi başardı.
İki tane değişmiş. İbo iki tane değişmiş.
Park gibi olmuş orası.
Orası market oluyor, büyük market.
Maç sonu Gençler Gücü cephesinde alınan üç puanın sevinci vardı.
De yukarısını yakaladı geçen hafta. Yani bu hafta altıncı hafta arka arkaya iki maç e, almadık. Yani altı puan yapmadık. İlk defa altı puan yaptık. Herhalde diğer maçın sonucuna göre bu hafta konumumuz daha iyi olacak. Bundan sonra artık kaybetmeden yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu takım da o kalitede bir takım. İnşallah çıkacağız yani bu gruptan.
Ee, işte ilk yarıda gereksiz birçok puan kaybettik. İkinci yarıya İznikspor beraberliğiyle başlayıp arkasından e, Burgaz galibiyetinden sonra bugünkü maç bizim için çok önemliydi. E, çünkü bugün İznikspor ve Kestelspor iki tane rakibimiz birbirleriyle oynuyorlar. Alınacak her türlü sonuç bize yarıyor. Önemli olan bizim galip gelmemizdi. Galip geldik, mutluyuz. Söyleyeceğim.
Önemli olan maçları kazanmak. Artık bu maçların telafisi yok. Önemli olan hanemize üç puanı yazdırmak. Bunu yazdırdığımız için de mutluyuz. İnşallah diğer maçlarda daha gayretli olmak zorundayız. Daha iyi sonuçlar almak zorundayız.